Şimdi Allah vardır gibi bir iddia, ontolojik bir iddia. Varlığın yapısıyla ilgili bir iddia. Şimdi Allah vardırla ilgili iddia aslında bu sorunun en temelindeki konuyla alakalı. Allah varsa o zaman Allah insanlara belli konuda bildirimlerde bulunabilir. Yani ahireti yaratıp yaratmayacağını veyahut da mesela kendi sıfatlarının ne olduğu diye bildirimde bulunabilir. Şimdi Allah'ın varlığının bu ontolojiyle ilgili meseleyi felsefi açıdan bence yani politik sonuçlarını, çıktılarını bir kenara bırakarak en başta bir ontolojik iddia, kendi içinde tutarlı bir iddia mı Allah'ın varlığı? Bence buradan başlamazsak e, söylediğimiz her şey havada olacak. Ha, Allah varsa o zaman bildirimde bulunması pekala mümkün ama biz Allah'ın varlığına baştan <laughs> inanmıyorsanız o zaman zaten o bildirimde bulunması mümkün. Yani
Şimdi Allah'ın varlığıyla bütün sorunlar aşılmıyor ki. Yani Allah var dediğiniz zaman kişi kişi tanrı mıdır yoksa başka bir tanrı mıdır?
bütün sorunlar aşılmıyor ama şöyle bence te, tabii ki tabii bütün sorunlar aşılıyor demiyorum.
Yani uluhiyet.
Bence Allah'ın varlığı binanın en temel direklerinin direği. Yani üç tane genelde temel direk sayılır İslamiyet'te. İşte tevhid denir ama ben orada Allah'ın varlığı ve sıfatları anlamında anlıyorum tevhidi. İkincisi de ahiretin varlığı, üçüncüsü nübüvvet. Ama nübüvvetle ahiret temel direklerinin direği de Allah'ın varlığıdır. Çünkü ancak Allah varsa ahiretin yaratılması mümkündür. Ancak Allah varsa bir kitap göndermesi veya peygamber göndermesi mümkündür. Yani Allah'ın varlığını yok saydığınızda ahiretle nübüvvet direkleri de çöker. Bu yüzden Allah'ın varlığı temel direklerin direğidir. Bu yüzden birçok kelam çalışması ilk önce ispatı vacip diye Allah'ın varlığından başlamıştır. Ha, bence de bir tartışma yapılacaksa ben burada görüyorum her zaman o konuya çek, çekmemiz gerekiyor. Siz yani mesela diyorsunuz işte din sorulara cevap vermeye çalışıyor. Mesela demin dediniz ama yani bir kere Allah varsa, insanın da soruları varsa ki insanın fıtratını, hocam da fıtrat atıf yapmıştı, yaratan Allah'sa zaten o soruları soracak şekilde insanı yaratmışsa o zaman zaten cevap olmasını bekleriz. O cevabın adı da zaten dindir.